Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes.
Bugün efsane bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün dayımı lime lime yedireceğim. Dayımın kafasını, kellesini, kolunu neresi varsa kopartacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Hades bugün beni yiyecek. Bakalım son, son nasıl olacak bilmiyorum da İnşallah kötü bitmez ha.
<laughs> Allah dayı. <laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Eskiden hatırlarsanız e, demiştik ki Hades'le güreşecektin dayı. Millet de hep yazıyor, hep yazıyor. Ne zaman güreşecek falan.
Tehlikeyi göze aldık sonunda.
Ya dayımı kaç gündür ikna edemiyorum. Ya diyor korkuyorum, ısırır, öyle yapar, böyle yapar. Bugün biraz ona özgüven getirdim. Biraz kendine geldi değil mi dayı?
Öz, özgüven de hala yok aslında, biliyor musun?
<laughs> Adam hala korkuyor. Yine.
Vallahi hala korkuyorum arkadaşlar.
Şimdi Hades'le dayım güreşecek, tamam mı? Ne yap biliyor musun dayı? Havuzda güreşseniz de güzel olur da havuzda yüzemez değil mi? Havuzda doldurduk, onu da gösterelim. He?
Aslında havuzda güzel olurdu.
Havuzda ama güreşemez şimdi. Yüksek oldu ya havuz. Havuzu da doldurduk arkadaşlar. Sürekli istiyordunuz. Havuzda şey yapalım diye. Mis gibi oldu.
Havuz havuz havuzda tam dolmadı ama.
Ha yarım doldu ama güzel.
Bak <laughs> Orçun'a bak.
Oo Orçun yüzüyor bak bak bak.
Yüzüyor.
Orçun geliyor. Hop.
Aslında Orçun'u Orçun'u boğsa mıydık burada, ne yapsaydık?
Yok boğmayın.
Vallahi dayı Orçun'u değil Hades.
He?
Abi.
Aa, Hades geliyor.
Hades gelmesin. Bak şimdi görecek hayır.
Hades atla. Atla.
Hades atlayacak herhalde, öyle görünüyor.
Oğlum onu kim çıkaracak atlarsa?
Atlamasın.
Orçun bak geliyor yanına Orçun.
Lan atlamasın ha.
Abi atlamasın bak üstüme geliyor.
Çıkaramayız Hades, gel vallahi hiç giremem.
Orçun yüzmek nasıl bir duygu, güzel mi?
Çok iyisi çok iyisi de gene.
Abi ben de havuza
E bir yüz de bir görelim hadi.
Hades.
girmiştim bir kere ama.
Hades şimdi üstüme gelecek ama yüzden.
Hadi bir
Hades at.
Abi.
girsene suyun içine, bir yatsana. Aha, aha.
Abi.
Aba.
Hades yatıracak şimdi seni.
Oğlum ne yapıyorsun?
Abi ben
He.
Düzgün içeri gelsem Hades üstüme atlar ama.
de girmiştim bir kere havuza ama çitledim.
Boğuluyorum sanıyor. Hayır Hades.
Sen niye çıktın?
Harbi mi? Soğuk mu?
Çitlediğim için üşümüştüm.
Üşüdün mü?
<laughs> Hades yalnız havuza atlayacak gibi duruyor. Hayır oğlum atlama.
Harbi abi onu bir şey de.
Abi bak, abi baksana şimdi ben bununla güreşirken bu beni yer vallahi.
Orçun çıkarabilir misin? Vallahi. Hadi dayı başlayın o zaman.
Hades oğlum. Bence de başlayalım değil mi artık?
Gel alayım ben.
Hades çıkar mısın?
Gelin.
Şimdi nasıl yapacağız abi?
Nasıl yapacağız biliyor musun dayı? Şimdi şuraya geçelim gel.
Allah da üstümüze atlamasın.
Vallahi bilmiyorum ki, inşallah atlamaz. Vallahi. Gel kızım. Aslanım benim be.
Hades gel.
Taysırım.
Hades gel.
Aa havuza mı atladı lan?
Yok.
Korktum bir an.
Hades gel.
Hades gel oğlum.
Hades.
Aslanım benim, atlama.
Tyson da orada seyirci baksa. <laughs>
Taşırım nereye bakıyorsun oğlum? Babaşı kurban olacak onu verene.
Hades gel.
Oy.
Gel.
Çıkmaya çalışıyorum da benim üstüme atlıyor ya.
Abi en iyisi burada yapalım yoksa gelmeyecek.
Gel. Orçun sen de bayağı sevindin ha. Yüzüyorsun yüzüyorsun on numara.
Gel. Hades gel.
Hadi dayı başlayın.
Nereye gidiyor?
Dur benim üstüme atlama.
Abi.
Ama nasıl yapacağız?
He. Lan bu havuza girecek vallahi.
Abi.
He he.
Biz de havuzdan havuz böceği bulduk. Elimize alınca canlı çıktı.
İyi kurtardınız o zaman. Dayı şimdi tut onu.
Abi gelmiyor ki.
Hades bir güreşin daha.
Hades gel.
Hades seni rakipten saymıyor, ben sana söyleyeyim.
Takipten saymaması normal. Marla da yanına geldi. Marla da ısırırsa şimdi çok kötü olur vallahi.
Vallahi Hades.
Gel. Gel Hades gel.
<laughs>
Gel.
Tut sen onu bir, tut onu bir.
Oğlum gel gel gel.
Tut onu bir. Tutsana.
Oğlum ne oldu buna bugün?
Havuza girmek istiyor ya. Tut şimdi, tut şimdi.
Aslında ben aslında ben onu havuza alacaktım biliyor musun?
Havuza alma işte, o zaman sıkıntı. Çıkamaz çünkü yüksek ya.
Yüzmeyi biliyordur ya. Hades gel oğlum.
Sen bilmiyor musun geçen beni kurtarmak için atladı ya havuza.
İşte şu an yine o o düşüncede atlayacak. Orçun seni boğuluyor mu sanıyor? Ne yapıyor?
Herhalde de ben çıkmaya çalışınca önüme atlıyor.
Abi baksana şuna.
<laughs> Hades düştü. Hades düştü.
Hades gelsene oğlum. Gel.
Tut dayı, tut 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 tut.
Gel.
Hadi güreşin.
Tutun da ben
Oğlum benim aslanım benim.
Abi yok. Nasıl yapacağız abi?
<laughs> Orçun şu havuzdan çık Orçun.
Baksana şuna ya.
İşte çıkmaya çalışıyorum, önüme atlıyor.
Çabuk çık, sana gelmeye çalışıyor. Orçun da kaslı vücudu arkadaşlar.
Evet, evet.
Adam düşüyor.
Playboy, Playboy. Göster Playboy.
<laughs> Taşını nasıl playboy? Yukarıdan nasıl bakıyor?
Çık çık.
Hayır.
Oğlum.
Lan oğlum lan Orçun ısırıyor lan. Orçun kaç.
Orçun sen güreş bari Orçun.
Terli, terli.
Ya çık.
Terli.
Orçun sen güreş.
Orçun Milada'yla kendini korumaya çalışıyor.
Olay Orçun'a döndü.
Hades atlama oğlum, kurtaramayız seni ha.
Hades gel. Hades gel.
Hoş.
Abi ne oldu ya?
Vallahi Hades'in güreşmeye niyeti yok dayı.
Kaan senle mi güreşim, ne yapayım?
Dur.
Aha.
İşte Hades Orçun'a saldırıyor Hades.
Ha. Isırıyor.
Şşt, Hades gel. Hades hayır hey. Şşt, dayı yardım et Hades.
Hades gel.
Şşt, şşt.
Hades. Dur lan.
Orçun kaç, Orçun kaç.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Orçun nasıl kaçıyor?
Abi o, olay Orçun'a döndü yalnız ha.
Allah. Onu nereye götürüyor lan?
Ama şu an biraz agresif duruyor. Gel.
Dayı tut. Dayım arkadaşlar korkusundan yaklaşamıyor vallahi.
Gel.
Hadi güreşini yatır onu yere.
Aslanım, aslanım. Önce bir seveyim de.
<laughs> Kıvama getireyim.
Ama Marla da arkadan takip ediyor abi.
Bir şey yapmaz. Bas falan demesen bir şey yapmaz.
Aman ha bas falan dedim.
Aferin benim oğlum aslanım benim benim. Aslanım. <laughs> Dayı tut hadi, dayım yemiyor arkadaşlar.
Tamam tamam tamam.
Dayım yemiyor.
Hades gelsene.
Hades gel. O havuzda yüzmek istiyor bu köpek, havuz manyağı ya.
Atayım mı havuza?
Atma atma, nasıl çıkaracağız sonra?
Aslan aslan.
Dayı tut yatır, tut yatır. Hadi oğlum benim aslanım benim Hades. Ne oluyor orada?
Ama.
İşte bunun üstüne atlama. Aslanım ne oldu? Dayı ne olacak bu işin sonu?
Vallahi bilmiyorum ki.
Dayım korkusundan tutamıyor ki arkadaşlar.
Hades oğlum aslan. Seni biraz seveyim mi? Dur birazcık seveyim oğlum. Ama farklı bir sevim olacak dur. Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam tamam tamam. Abi nasıl güreşeceğiz biz bununla şimdi?
Arkadaşlar Hades'le güreşebilene on bin lira.
Tamam tamam.
Isırıyor. Hadi güreş hadi hadi hadi.
Tamam. Tamam abi. Tamam.
Dur dur dur. Tamam. Tamam pes ettim. Tamam pes ettim dur.
Dayı yemedi mi?
Pes ettim.
Hadi hadi oğlum benim aslanım benim.
Yapma lan yapma.
Bana yapma, şaka yaptım ben. Dayıma yap hadi bakayım.
Abi baksana şimdi bu hayvanı ben nasıl yere yatırayım?
Vallahi dayı yatırman imkansız. Niye imkansız? Hadi ısırıyor.
Nasıl yatırayım yani?
Tyson'la Tyson'la güreşirsin de bununla oyun oynamak sıkıntı yani.
Oğlum gel seveyim gel.
Bir tut Allah'ını tut, havaya kaldırsana bir. Dur havaya kaldır. Kaldır. Hop. Aslanım. Dayı öyle köpek mi tuttur lan? Köpeği öldürdü. <laughs> Hadi sen benim çabuk oğlum. O şu an sevi seviyor sanıyor.
Aslan.
Yatacağınız yere güreşeceksiniz. Aslanım benim.
Aha.
Maşallah Anadolu, Anadolu şeyi. Çoban köpeği.
Abi yatmıyor ki. Yine dört ayağının üstüne düşüyor.
Hadi oğlum benim aslanım. Kışkırtayım mı?
Yo yo yo.
Tyson'ım şaka yaptım.
Kışkırtma kışkırtma.
İşte böyle güreş dünya üzerinde görülmedi arkadaşlar.
Aha.
Böyle güreşi falan gören varsa <laughs> like atsın.
Aha. Oğlum tamam tamam şaka yaptım tamam. Ama yatırdım. Öyle yatırma sayılmıyor mu?
Ama dayı o da seni yatırıyordu az önce. Isırıyor diye kaçtı hemen pes etti.
E birebir mi şimdi?
bire sıfır.
Nasıl biresi?
Bence Hades yendi yani. Hayvan uğraşmadı ki güreşmeye.
O zaman bir, bir round daha yapalım arkadaşlar. Kazanan oyunu kazanır.
Kazanana Tyson da sandalyeyi parçalıyor. Bir dakika.
O zaman bu son round olsun arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak.
Hadi bakalım.
Gel.
Hades! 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 Aferin benim aslanım. Aferin benim amas. Şaka lan şaka güldü.
Aman aman aman. Tamam şaka oğlum. Biraz sakin ol.
Hadi Hades. Hadi oğlum benim.
Sakin.
Hadi oğlum benim kışkırtma.
Sakin. Yapma lan. <laughs> Tamam tamam tamam.
Hades tut oğlum.
Tamam.
Tut oğlum.
Gel gel gel. Oğlum seveyim gel de birazcık seveyim gel. Şerefsiz.
Aferin benim aslanıma.
Şerefsiz. Bu,
Bence gene Hades yani dayı saldırdığı gibi kaçıyorsun çünkü. Hades bas. Tyson olacak var ya şimdi. Öyle deyince arkadaşlar kafayı yiyor Tyson.
bu son round hadi. Hadi oğlum. Yatmıyor la.
Dayı bu güreş çok farklı şeylere benziyor yalnız. Güreş <laughs> güreş gibi.
Yatmıyor abi.
Yatıramazsın dayı o Hades. Hades'in lakabı neydi?
Hadi ya.
Yılan avcısı.
Hadi oğlum. Hadi oğlum bak.
Hadi aslanım benim. As çabuk lan.
Hadi bir güzellik yap hadi.
Çabuk oğlum. <laughs> Lan köpe köpeğin hale getirdi.
<laughs> La yatsana lan. La yatsana lan.
Ola ooo Hades.
Yatırdım. Tamam.
Hades elense yap oğlum bir.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bence sayılmaz.
Niye?
Tepki vermedi hiç.
Ama yatırdım.
Ama saldırırken kaçıyorsun.
Ama yatırdım, nasıl saldıracaklar?
Arkadaşlar bence siz karar verin. Yorumlarda kim ya kazandı? Çünkü çünkü dayım kaçıyor, Hades saldırıyor.
Arkadaşlar ben kazandım.
Hades bir şey yapmıyor. Kendi yaklaşıyor dayı.
Ama şi- ama şimdi o da saldırırken ben ne yapayım yani?
Allah bence güzel oldu. Bir daha.
Ama ben zaten, ben zaten Hades'le anlaşmayı yaptım daha öncesinde, onu, onu ödüllendirdim.
O da bana öyle bir güzellik yaptı.
<laughs> Hades'im yendin mi onu?
Yoruldum.
He? Arkadaşlar bence Hades kazandı. Siz de yorumlarda karar verin. O zaman dayı ne yapalım biliyor musun? Bu videoya güzel bir beğeni gelirse Hades'le havuzda güreş.
Abi havuzun içinde bitirir bizi tırnaklar.
Vallahi geçen izledim benim havuz videosunu. Buramı nasıl deşti omzum arkadaşlar.
He.
İzleyenler bilir. Sonradan bayağı yara bağladı. O zaman bu video bin beğeni gelsin dayı. Havuzda güreşin.
Havuzda.
Hmm.
Bunu bir düşünmem lazım.
<laughs> Yemedi mi?
<laughs> Tamam arkadaşlar, canınız sağ olsun.
Ama
Bin beğeni gelirse Hades'le havuzda güreşeceğim.
he.
Hatta suyun altında güreşeceğim.
Aslında pusatla güreşeceksin. Pusat <laughs> direkt ayakta duruyor ya burada.
Pusatı yatırırım ya.
<laughs> Hades'im, aslanım benim.
Yatırırım pusatı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.